Evet arkadaşlar, iyi günler. Ee, size L G'lerde yaşanan bir sıkıntıyı göstereceğim. Mesela ben e, ekran kilidi olarak en çok e, şekili kullan-, kullanıyorum. Şu kaydırmada, kaydırmayla e, alttakinin kronosu kodu kullanmıyorum. Bayağı da hiç kullanmadım hatta. E, böyle bir ekran geldi. Hani değişiklik olsun diye kaydırmayı e, seçecektim. Ama seçemedim. E, böyle bir sıkıntı oldu. Ben de hemen ekran görüntüsünü aldım size göstermek için. E, bunun çözümü çok basit. E, buradan çıkalım. E, ayarlara girelim. Genel ayarlar. Güvenlik. Burada depoyu temizle diyor. Ona tıklarsanız o kilit ekrandaki şeyler açılacaktır. Bence benden önce e, önceden şu ikisi yoktu bak mesela seç-, seçemiyordum. Ama şu an seçebiliyorum. E, bu daha yeniyim. İlk videolarım. Hatam varsa affedin. Abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum.